Rahim içi kanseri yani endometrium kanseri açısından bakacak olursak vücutta östrojen seviyesini arttıran her tür durum evet, rahim kanseri riskini arttırıyor.
Rahim kanseri riskini de artırıyor aynı zamanda.
Nedir bu östrojen seviyesini arttıran en önemli şey ki önlenebilir bir durum? Obezite. En önemli durum obezite. Obez kadınların vücudunda periferik yağ dokusunda östrojen sentezi fazla olduğu için vücuttaki östrojen seviyesi de artıyor ve bu rahim duvarında kalınlaşmaya ve hücresel çoğalmalara yol açıyor. Dolayısıyla obez bir kadının rahim kanseri açısından riski artıyor. Biz poliklinikte bir hasta içeri girdiği anda o hastanın aslında kilosuna bakarak hangi hastalığa sahip olduğunu hemen direkt böyle kapıdan girdiği anda öngörebiliyoruz ki bu da en önemli sebebi işte obezitenin yol açtığı endojen östrojen fazlalığı. Bunun haricinde vücutta östrojeni arttıran diğer endojen nedenler çok nadir. Yumurtalık kanserlerinin bazıları özellikle granüloza hücreli tümörler arttırabilir. Böbrek üstü bezinden östrojen sentezini ya da kortizol steroid sentezini arttıran bir takım durumlarda indirekt olarak şeyde artıyor, vücutta östrojen seviyeleri de artıyor. Bunlar endojen arttıran sebepler.
Ben şey rica edebilir miyim Polat senden? Pratik olarak bir kadının rahim kanseri riskini artıran mesela adet düzensizliği, polikistik over veya işte ne derler ya onların dikkat etmesi gereken, evet.
Evet. Evet. Söyleyeceğim en önemli şey polikistik over'de, onu sen vurguladın.
Hı hı.
Bir diğer durumda polikistik over. Polikistik overde biliyorsun hastaların yumurtalıklarında küçük küçük kistler var periferik yerleşimli ve bunlar hormonal düzensizlik yaparak hastaların gene endojen östrojen seviyelerini arttırıyor ve polikistik over hastalarında tüylenme, sivilcelenme, sekonder oligoamenore dediğimiz adetlerin 35-40 günden uzun sürelerle olması, bazen daha da geç 5 ay 6 ay olmaması gibi, hatta hastaların bir kısmı bu durumdan memnun.
Hatta bazen daha da geç. Hı hı.
Hocam benim kanamam böyle 5-6 ayda bir oluyor, ben çok memnunum. Kanamam yoğun olmuyor şeklinde geliyor ama bu doğru bir şey değil.
Tam tersi yumurtlama olmuyor, progesteron yok, östrojen etkisi karşılanmıyor.
Evet, evet, evet. Karşılanmamış östrojen olduğu için evet, evet.
Evet, yani düzenli adet bu açıdan da önemli.
Düzenli adet görmesi çok önemli. Düzenli adet olmayan hastaların biz ya düzenli hormon ilaçlarıyla ya da söktürücü ilaçlarla düzenli adet olmasını istiyoruz. Polikistik over hastalığı da bu şekilde.
O zaman önce obezite dedik.
Obezite,
Sonuçta mutlaka mutlaka vücut kilolarına, vücut ağırlıklarına dikkat edecekler.
evet, dikkat etmeleri lazım.
Ve yaş grubu ne olursa olsun adet düzensizliği, yani hastamız adet düzensizliği varsa mutlaka adet düzeninin inşası için bir kadın doğum hekimine gelecek.
Evet. Evet. Bir kadın ne sıklıkta adet görmeli? Peki adet düzensizliği dedik, onu da açıklayalım. Normal bir kadının 21 günden sık aralarla ve 35 günden uzun aralarla adet olmaması lazım. Ve kanamasının 7 gün kadar, 2 ila 7 gün arasında sürmesi lazım. 7 günden uzun olmaması lazım. Kanamanın da aşırı bol miktarda ya da pıhtılı böyle et parçası, ciğer gibi olmaması, belli olması lazım.
Süresinin, miktarının belli olması gerekiyor.
Bunlara uymuyorsa bir kadının kanama paterni, evet, bunlar adet düzensizliği kabul edilir ve mutlaka jinekolojik olarak değerlendirilmelidir.
Bu da adet düzensizliği. Hı hı. Peki beslenme alışkanlıklarında
Evet, beslenme tabii obeziteyi arttıran her tür beslenme alışkanlığı, hastanın hareketsiz kalması, immobilizasyon, aşırı yağlı, Liften fakir diyetle beslenmesi, bunlar obeziteyi arttıran durumlar. Dolayısıyla obeziteyi arttırdığı zaman da hastanın rahim kanseri riskini de arttırıyor.
Rahim kanseri riski de otomatik olarak artıyor.
Yani hastaların rahim kanseri açısından önleyebileceği en önemli durum obezitenin önlenmesi ve hareketinin arttırılması. Dünya Sağlık Örgütü'nün bununla ilgili bir çok önemli bir şey var. Bir hasta sağlıklı beslenirse ya da bir insan diyelim, hasta demeyelim, obezitesi engellenirse, spor yaparsa ve sigara içmezse dünyada görülen 100 kanserin 30'unu önleriz diyor. Hiç kanser olmadan, evet, ya 10 hastanın 3'ünde, evet, çok basit hareketi arttırmak, beslenmeye dikkat etmek, sigara içmemek, bu şekilde %30 kanserlerde azalma sağlanabiliyor.
Çok önemli. Kesinlikle. Sadece basit düzenlemelerle
Rahim kanserini arttıran diğer bir sebep de egzojen östrojen alımı, yani dışarıdan karşılanmamış progesteron verilmeden, ki eskiden yapılmış ama günümüzde hiçbir kadın doğum hekimi bunu yapmıyor. Östrojen verip progesteron vermeden ilaç tedavisi uygulanması.
Yani menopoza girdiğinde hastalar bir tedavi kullanmak durumunda kaldıklarında rahim varsa östrojen artı progesteron beraber kullanmalılar.
Mutlaka evet, progesteron evet, verilmeli. Bu illa menopoz şart değil. Menopoz öncesi dönemde de sevgili Aylin, senin de bildiğin gibi karşılanmamış östrojen vermemek lazım hastalara ya da
Vermiyoruz. Bir de kısaca meme kanseri tanısı almış, tamoksifen gibi.
tamoksifen, tam onu vurgulayacaktım. Sen benden önce söyledin. En önemli şeylerden bir diğeri de tamoksifen. Tamoksifen meme kanseri tanısı almış hastalarda kullanılan, meme östrojen progesteron reseptörü pozitif olan hastalarda kullanılan bir sentetik östrojen antagonisti. Fakat şöyle bir özelliği var bu antagonistin. Meme üzerinde antagonist etki gösteriyor. Yani ters etki, östrojenin tersi etki gösteriyor. Fakat vücuttaki diğer bazı dokularda, ki bunun en önemlisi endometrium. Endometriumda da östrojen gibi etki gösteriyor. Yani tamoksifen kullanan meme kanseri hastalarının meme kanseri tekrarlama riski azalıyor.
Ama rahim kanseri riski artıyor.
Metastaz yapma, evet. Evet, uzun vadede rahim kanseri riski artıyor. O yüzden
Bu durumda bu ilaçları kullanan hastalarımızın düzenli aralıklarla endometriyumun rahim içi duvar kalınlığının artışının takip edilmesi gerekiyor.
evet, tabii kontrol, takip edilmesi gerekiyor. Bizim zaten medikal onkolog arkadaşlarımızla da sürekli konuşmalarımız ve onlarla yaptığımız konsensüs toplantıları da bu şekilde. Tamoksifen kullanan hastaların belli aralarla, ki bu hastaları biraz daha sık takip ediyoruz. Çünkü tamoksifen hem endometriyumu kalınlaştırıyor hem de yumurtalıkta kist oluşumuna yol açıyor. Aynı zamanda miyomların daha artmasına yol açıyor, östrojen benzeri etki gösterdiği için. 6 ay arayla takip ediyoruz. Belli aralarla rahim duvarı kalınlığına bakmak gerekiyor.
Takip edilmesi gerekiyor. Ölçmek gerekiyor.
Yani rahim kanseri açısından baktığımızda obezite, polikistik over hastalığı, karşılanmamış östrojen ve tamoksifen en önemli risk faktörü.
Böyle diyebiliriz.